Herkese merhaba. Bugün kızılötesi bir kumanda yapacağız ve başka kumandaları nasıl klonlayabiliriz? Bunları göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım.
Arduino programımı açtım. Buradan araçlar kısmından Arduino Nano atmega328p ve portumu seçiyorum. Daha sonradan taslak kısmından dosya ekle diyorum. Bu iki kütüphaneyi yüklememiz gerekiyor. Hemen IRremote kütüphanemi yüklüyorum. Buradan gördüğünüz gibi dosya eklendi diyor. Yine taslak kısmından dosya ekle diyorum. Buradan Low Power kütüphanemi seçiyorum ve gördüğünüz gibi yine taslak dosya eklendi diyor. Daha sonradan dosya kısmından örneklerimi buradan IRremote kütüphanemdeki olan V2 örneğimi açıyorum. Buradan gördüğünüz gibi bir örneğimiz var. Bunu hemen Arduino programıma yüklüyorum.
Araçlar kısmından seri port ekranını açıyorum. Şu an klimam kapalı konumda. Açma tuşuna bastığım zaman bir veri gönderiyor. Buradaki veri şu datamız 0x ile başlayan. Buradaki de 28 bitlik bir veri gönderiyor. Bunu hemen not alıyorum. Bir de kapalıyken gönderdiği veriye bakalım. Şu an bastım. Yine 28 bitlik. Bu arada kumandamız LG'ymiş. Bunu da görebiliyoruz. 28 bitlik yine datamız bunlar. Bunları hemen not alıyorum. Hazırladığım kodda elde ettiğim verileri buralara yazıyorum. Data bit, data bit, bu şekilde tanımlamalarını yapıyorum. Birinci buton, ikinci buton, üçüncü buton, dördüncü buton, 5, 6, 7, 8, 9 bu şekilde gidiyor. Burada kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç diye gidiyor. Burada butonlarımı test edeceğim. Aynı şekilde devrem çalışıyor mu bunu da görmüş olacağım. Şimdi hemen deneyelim. Sadece klimalar için değil, başka cihazlar için de olabilir. Mesela led şeritlerin kumandaları, arabaların teyplerindeki kumandalar da olabilir. Bir de şimdi kendi projelerim için bu kumandayı kullanayım. Mesela araba yapmıştım. Bunu da bir deneyelim. Kumandayı daha önce yaptığım arabada test edeceğim. Ayarladığım butonlara, datalara herhangi bir data yazdım. Bu dataları yine arabada tanımladım. Bakalım bize cevap verecek mi? İleri, geri, sağ, sol, ön led ve arka led olarak tanımladım. Hemen bir deneyelim. Ön led evet yandı. Arka led o da yandı. Şöyle ileri diyelim. Evet çalıştı. Durdurduk. Geri durdurduk. Demek ki kumandamız yine kişisel amaçlı kullanabiliriz. Ya da farklı kumandaları kullanmayabiliriz. Trollemek amaçlı da kullanılabilir. Şu an aklıma gelmedi ama bayağı bir kullanım alanı var. Bu projemizde bu kadardı. Başka bir projede buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.